Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza çok güzel bir oyun alanı e, ve oyuncak yapmıştık. Ondan bahsedeceğim. Bir de genel anlamda yavrularımızı yavaştan e, yeme düşürmeye başlıyoruz. Ufaktan kuşlarımızı ayırıyoruz artık. Yavrusunu yeme düşüren kuşları farklı alanlara çekiyoruz. Onlardan bahsedeceğim. E, yavaş yavaş bugün artık e, son durumları sizlere aktaracağım ama ilk olarak oyun alanımıza gelmek istiyorum. Oyun alanımızı arkadaşlar şu salıncak haricinde göstereyim. İlk olarak hatta şu salıncağı göstereyim. Ee, bu oyun alanımız ve salıncak satılık. İsteyene ayrı ayrı, isteyene ikisini beraber veririm. Ee, aynı zamanda yanında gaga taşını da hediye edeceğim arkadaşlar. Ee, ücretli bir şekilde vereceğim. Bilginiz olsun. Lütfen artık hani bedava mı falan demeyin. Bana da arkadaşlar malzemeler bedavaya gelmiyor. Hani bunu da göz önünde bulundurun ve e, on sekiz yaş altına vermeyeceğim. Yani neden vermeyeceğim? Ufak arkadaşlarımız kırılmasın. Sadece İstanbul işi. Ee, neden vermiyorum? Hemen söyleyeyim. Çünkü hani ben kaporayla ayırıyorum. Ee, mama bile isteseniz benden diyorsunuz ki ben bir anneme babama sorayım. Yani ben o kadar yoğunluğun arasında kırmamak için cevaplıyorum ama arkadaşlar gerçekten e, çok büyük bir zaman kaybı. Çünkü onun üstüne bir ton soru soruyorsunuz. E, lütfen hani kırılmayın. Kırmak için söylemiyorum bunu ama e, gerçekten yetişemiyorum. Hani bu tarz şeylere ciddi manada yetişemiyorum. Hani en azından ciddi alıcı kişiler bana yazarsa e, kolay bir alışveriş gerçekleştirmiş oluruz. Hem de hem siz e, mutlu ayrılırsınız hem ben. Hani o yüzden e, lütfen zaman almak adına kimse yazmasın. Şu son dönem çok oluyor çünkü bu. Meraktan sırf soruyorlar e, bazı arkadaşlarımız. Bunun önüne geçmek amacıyla bunları da söylüyorum. Bilginiz olsun, hani herhangi bir şekilde kimse kırılmasın, alınmasın, gücenmesin. E, oyun alanının özelliklerinden bahsedeceğim ama öncelikle salıncaktan bir bahsedeyim. Arkadaşlar bu salıncağa e, yani çok güzel bir anısı var. Öyle söyleyeyim. E, benim geçenlerde bir papağan geldi demiştim hatırlarsanız. Halamın papağanı, onu çok göstermedim. E, yani gerçekten çok ama çok güzel bir salıncak bu. E, kuşlar bayılıyor. Bunun ben bir benzerini öylesine deneme amaçlı yapmıştım. Salmaya asmıştım. Bu değil arkadaşlar. Bundan daha çok öncesinde. Bir de sonrasında halamın papağanında gördüm aynı oyuncağı kafesinde. Ee, nasıl kullanıldığını da şimdi size söyleyeceğim. Yani o kadar güzel ve kolay bir kullanım var ki. Kafese doğrudan asıyorsunuz. Bu. Ve herhangi bir şekilde dolanıp kuşa e, hani boynuna falan dolanma gibi bir ihtimal yok. Çünkü üzerindeki aparat buna uygun değil. Şu bakın şurası döndüğü için fır döndü mü deniyor, bir şey deniyor buna. Bakın şu kısım dönüyor ya. Bakın şu dibindeki. Yani kuşun bir, bu zincirlerin birbirlerine dolanıp da kuşa zarar vermesini engelliyor bu. Gördüğünüz üzere. Hani bundan daha fazla dönmüyor bu. Ee, çok gerçekten güzel oldu. Hani en azından kuşların bazı salıncaklar e, bilinçsiz şekilde ve tehlikeli olarak yapılıyor. Hani bu onlardan değil, en azından bu gayet hoş.
E, kargo ile gönderim imkanı şöyle yok arkadaşlar. E, hem bu ücret bakımından size çok daha fazla bir e, ücret çıkacağından kaynaklı. Bunu gönderim sağlamıyorum. Hani İstanbul içi elden teslim. E, diğerini de şöyle, bundan sonrakileri inşallah olacak diye düşünüyoruz eğer talep olursa. E, ismi özel yapılabiliyor. Mesela bunun temizliği de çok kolay. Nasıl kolay arkadaşlar? Plastik tava ve plastik tava dışındaki bütün malzemeler doğal. Doğal ahşaptan üretiliyor. E, ondan hazırlanıyor yani doğal ahşaptan, tüneklerden hazırlanıyor. Kuşlara e, şöyle söyleyeyim, özel olarak internetten sipariş veriyoruz. Ve hani gidip de sağdan soldan almıyoruz. Mesela bunlar benim kendi kuşlarımın tünekleri. E, bunlar ayrı. Bunlar ayrı. Ee, bazılarını ben mesela Murat abiden aldım. Kare tünekler. Onlar da çok çok güzel, sağlam. Ee, mesela şöyle söyleyeyim. Biz şeyle kesiyoruz onları. Ee, normal bu e, masanın üzerinde bir tane böyle şey var ya, büyük <laughs> testere deniyor. Onunla kesiyoruz. Ee, ciddi manada emek veriliyor yani. Buna emin olabilirsiniz. Adını hatırlamıyorum şimdi. Ben çok anlamam o işlerden. Ee, dediğim gibi şu tünekleri olsun. Boncuklarına kadar arkadaşlar o şey e, doğal. Hasır ipten. Ee, biz bunu demonte olarak hazırlamadık. Biz bunu arkadaşlar doğrudan e, montaladık ve birbirlerinden ayrılamayacak şekilde ayarladık. Eğer siz bunu sökmeye kalkarsanız muhtemelen zarar vereceksiniz ve bir daha toplanamaz. Ee, o yüzden hani diyorum ya, elden teslim şu an için e, en doğrusu bununla alakalı olaraktan. E, muhabbetler ve küçük ırk papağanlar için uygun. Sultan'a da bir tane yapmıştık geçenlerde. O da çok beğenildi arkadaşlar. Güle güle kullansın. E, Sultan papağanı için de yaptığımız bayağı bir sevildi. Hani almak isteyen olursa bunu İstanbul e, Pendik elden teslim Kurtköy Mahallesi'nden vereceğim. E, kaporayla arkadaşlar. Benim artık kuşla malzemede kaporayla e, bilginiz olsun. E, bu kısmın e, ne olduğunu merak eden arkadaşlar için de şöyle söyleyeyim. Hem yemlik asabilirsiniz. O telli yemlikler var ya, onlardan asabilirsiniz. Hem gaga taşı hem suluğu sabitleyip burada e, durmasını sağlayabilirsiniz. Kuş gelir yerden içer. E, hem de arkadaşlar şunun tavasının plastik olmasının sebebini de ben size söyleyeyim. E, bu tava çok kolay bir şekilde temizlenebiliyor. E, hatta şöyle ben size çok abartı bir şekilde göstereceğim. Burasının dışkı olduğunu düşünün. E, kazıdınız, temizleyeceksiniz. Dökmek için hani e, toparlamaya falan çalışmayın. Doğrudan. Şu şekilde sallayın. Bakın herhangi bir şekilde düşme, kırılma falan hiçbir şey yok. Şöyle şöyle sallayın, hiçbir şey yok. Oldukça da sağlam. Tabii ters dönen <laughs> şeylerimiz de var. Sonrasında salınca düzeltin. Buyurun. Aa, eski halisi. Birebir. Hani gayet sağlam oldu. Merak etmeyin bu konuyla alakalı. Ee, sizi herhangi bir şekilde sıkıntıya sokmaz. Hani bunu almak isteyen olursa da ben Instagram'dan yazsın. Aynı şekilde salıncakla da alakalı. Kuş almak isteyen arkadaşlarımız da yazabilir. Kuşla beraber de verebiliriz. Ee, problem değil. Ücretini öğrenmek isteyenler bana Instagram'dan yazsın arkadaşlar. Sadece ama gönderim yok. Yani bu ürünle alakalı gönderim yok. İsmi özelde hazırlanabilir. Ee, isteyene buna isim de yazarız. Problem değil ama ona göre dediğim gibi e, detayını konuşuruz.
Ee, sadece bu ürün elden teslim, demonte almak isteyenlere de şehir dışına sipariş üzerine hazırlıyoruz. Bundan sonra bu tanıtım olarak e, uyguna verilecek. Onun dışındakiler özel olarak hazırlanacak, bilginiz olsun. Şimdi yavrularımıza gelelim. Ee, arkadaşlar burada üç tane bebişimiz var. Rainbow'u buraya ayırdım. Ee, ara ara salmaya atıyorum alışsın diye, ara ara buraya çekiyorum. Ee, yavaştan şu iki yavrumu da yeme düşürüyorum. Bildiğiniz üzere şuradaki white face'im e, yem kırmaya başlamıştı fakat bize bayağı bir sıkıntı çıkarttı. Neden diye soracak olursanız yani hayvan aynı rainbow gibi e, bir yemden kesildi. Nedense kırmadı. Sonradan tekrar kırmaya başladı. Şu an kırıyor ama dalları hiç yoğunlukla yiyor. E, onu hatta şöyle söyleyeyim size. Belki bu yavruyu bile ondan daha önce verebilirim. Şu white face'ten. Şurada klasik olanı white face'ten daha önce bile verebilirim. Sebebi de şu. E, white face biraz daha bende dursun. Tam anlamıyla e, kondisyon kazansın. Onu şuradaki rainbow bebekle beraberinde verebilirim. Şuradaki rainbow'la beraber verebilirim arkadaşlar. Maşallah, bu da benim oğluşum. Bu arada oyun alanına bir koyalım. Siz de bir görün. Bakın bu tırmanma merdiveni. Tamam dur oğlum. Şuraya koyalım. Hani dur bebişim, dur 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 dur. Evet. Yani bayağı güzel oluyor. Boyutlarını falan görüyorsunuz zaten. Oldukça geniş, büyük. Hani size ufak gibi gelmesin. Siz de böylelikle boyutlarını görmüş olursunuz. Gel aşkım. Bu da oğlumuz. <laughs> Burada da bizim afacanlar. Bu gidecek olan mı? Bakayım, bu bende olacak olan. Bu bende kalacak arkadaşlar. Erkek herhalde. Ama zaten erkeğe ihtiyaç vardı. İyi oldu. Sen ne yapıyorsun? Kardeşini sıkıştırıyorsun. Bu da arkadaşlar gidecek olan oğluşumuz. Sinirli ya. Şuna bakar mısınız? Angry Birds. Sakallar makallar o biçim. Maşallah. Evet. Onun dışında diğer yuvalarımıza bir gelelim. Yavrularımız yavaştan çıkmaya başlıyor arkadaşlar. Ee, henüz çıkan olmadı ama iki yuvada güzel haberleri e, vereceğiz gibi duruyor. Mesela burası. Hemen gösterelim. Lütfen siz de maşallah unutmayın. Ya bunun da ağzı burnu tüy oluyor baksanıza. Pamuksu tüylerini döküyor hep. Ee, burada altı tane yumurtamız var. İlk yumurtamızdan güzel haberi yakında alacağız nasipse. Ee, bu ilk yumurtasına birazcık geç atıyor. Ondan kaynaklı olaraktan e, ikinci yumurtaya, yani ikinci yumurtanın zamanına yakın bir süreçte çıkma durumu var. Fakat aynı durum bunun için geçerli değil. Ee, bu kuşumuz arkadaşlar şu an için full yattı. İlk yumurtasını kırmasına rağmen full yattı ve e, bunun yavrusu yumurtanın içinde Lutino'dan e, daha çok çatlatmış. Bir gün geç e, yumurtlamasına rağmen. Yani bu güzel bir şey aslına bakarsanız. E, Lutino için değil ama diğeri için gayet güzel bir şey. Hayırlısıyla bekliyoruz bakalım. Onun dışında besliyor arkadaşlar. Sesini duydum. Şimdi oraya müdahale etmeyeceğim bir saniye. Buraya gösterdik. Buraya gelelim. Ee, bunun da arkadaşlar şunlardan, tamam mı? Kaç gün sonra diyeyim size? üç gün sonra, üç dört gün sonra falan bunun yavrusu çıkacak ya. Bir üç dört güne de bunun yavrusu nasipse çıkacak.
Onun da maşallah üç, altı, yedi tane yumurtası var. üç, altı, yedi aynen. yedi tane yumurtası var. Ee, devamı gelir mi? Bir bakalım poposuna. Devamı gelir galiba arkadaşlar. sekiz dokuz taneye kadar gidecek gibi duruyor bu kuş. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Oy benim yavrum da çıkmış, yem istiyor şu an. Benim sarı danam. Sarı yüz olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Çok güzel bir kuş olacak maşallah. Burada bizim sürpriz eşlememiz var. Ee, dişi tüyde olduğundan dolayı muhtemelen çiftleşme gerçekleşmedi ama erkek ciddi manada yoğun kur yapıyor. Ee, anlaşıyorlar gibi. Eğer bakalım e, mutlu sona ulaşırsak güzel eşlemeler çıkacak ortaya. Ama ulaşamazsak e, aklımda farklı şeyler var. Burada bu kızım tek. E, bunu neden bekletiyorum hemen size söyleyeyim. Bildiğiniz üzere burada daha yeni yeni yavruları ayırdık. Olur da bir yem kırmama durumu olursa o yavruları tekrar buraya koyacağım annesinin yanına. Buradaysa bir bakayım kaç yumurta oldu ya. Altıncı yumurta gelmiş. Bugün yedinci gelecek galiba ya. beş, altı aynen, bunu daha yazmadık. Hatta yazalım hemen bir saniye. Evet düzelttik. Ee, nasipse arkadaşlar yedinci bugün gelir. Totalde de yani yedi tane var ama burada e, altı tane gözükecek eğer bugün gelirse. Sebebi de şudur. E, bir tane Rainbow'un yumurtası var zaten araya kaydırdım. Sebebi şu arkadaşlar. Bunlar ben getirdiğim yerdeyken e, yumurtlamışlar ama yuvaları şu kısmına bırakmışlar. E, o nasıl oluyor bilmiyorum. Yuvalığı temizlerken buldum dedi bizim abi, aldığımız abi. Hani dedi e, ona göre dedi zaten şey yaparsın. Kuşları dedi yerleştirirsin diye söyledi de haberin olsun diye. E, yumurtlamışlardı yani. Toplamda yedinciyi bugün nasipse yumurtlayacak ama yuvasında altı tane olacak bilginize. E, bunları arka tarafa çekeceğim. Bu takım arka tarafa çekilecek. Bir tane şimdilik dolu yumurtası var. E, zaten bildiğiniz üzere normalde yumurtlayan bir takım ama e, muhtemelen dışarıdan kuş girdiği için korktu ya da bu loş ışıkla alakalı bir durumdan dolayı korktular. Anlayamadım ben de. Bakalım çözemedik bir türlü. Burada da yumurtlamasını bekliyoruz. Yani Clearwing'le bu aslına bakarsanız sürpriz takımda ama e, iki yumurtası dolu olmasına rağmen onun da bir tane yumurtası dolu. Halen daha e, güncel olarak yumurta gelmedi. Bu çıkmış yuvadan, hemen gösterelim. Ya bu dişi de satmak istemiyorum. Gagası falan kısa ama. Evet maşallah. Diğer e, ölen kalan ne varsa aldık arkadaşlar. Şu yumurta dolu şunların. Onun dışında bu yumurta çıkacak. Bir tane rainbow yumurtamız öldü. Yani çıkacaksa da eğer şöyle çatlatmış ama e, yavru inşallah sıkışmaz içinde. Yani beslediği, az önceki beslediğinde kanıtta burada arkadaşlar. Az önce besliyordu zaten kızımız. Beklemedeyiz. Ya e, rainbow'ları çoğaltma sebebim şu. Yani tek takımla bir koloni kuramazsınız arkadaşlar. Birçok takımla kura-, kurmak durumundasınız. O yüzden e, şu an için benim bu kadar takım olma sebebim bu. Hatta daha da nasipse çoğaltacağım. Bakalım neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Ee, oyuncak da burada <laughs> halen daha asılı, onu çıkartmadım. Ee, bu oğlumuz burada kafesine bir adaptasyon süreci var. Bir baskınlık sağlıyor. Ondan sonra nasipse dişisini tamamen yavruları yeme düşünce yanına atacağız. Burada da Yumurtalara yatıyor kızım. Oğlum dışarıda nöbette baskın olan fırlamam. Ee, burada da bakın kızın hafiften sırtını görüyorsunuz yeşil yeşil. Artık hayırlısı. Burada da bebekleri tekrardan bir gösterelim. Şunlar neymiş benim? He, yuvalık şeylerim. Onların çıktısı falan almışım da üstünde tüller var. Şöyle Rainbow'da bir gösterelim arkadaşlar. Bu kızımız da gayet güzel oluyor. Bunun ağzına ne olmuş? Ha. Şey, geçen karaciğer koruyucu vermiştim ya, ondan leke kaldı ağzında. Tüylerinde kalmış. Ama renk falan muazzam. Gerçekten maşallah var. Kardeşi de öyle erkek olan ama normalde eşleme yapabilirdim. Erkek rainbow'um yoktu ama öyle bir al, verdim ya, ne bileyim. Aslında vermeyecektim de verdim. Hayrını görsün. Gözüm yok kesinlikle. Ama bu maşallah var ya. Tosuncuk. Spa ya. Spa arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Tam bir spa. <laughs> Çok güzelsin ya. Maşallah sana. Şöyle birkaç pozunu çekelim. Eşek sıpası. Bulut'un bayağı bir yavrusunu nasipse arkadaşlar bu postada ee, ve önümüzdeki postalarda diğer takımlardan bayağı bir yavru ayırmayı düşünüyorum. Ee, hatta ondan sonra eğer benim salmam dolarsa da e, yeni salmayı hemen sipariş etmek var aklımda. Ee, zaten Follow nasipse yolcu arkadaşlar. Follow e, göndereceğiz. Arkadaki erkeği göndereceğiz. Ee, onun dışında da böyle birkaç tane rainbow'a güle güle dedikten sonra kuşları tamamıyla eşe atacağız. Bu bizim de yaralımız. Yaralı kuş. Bu da toparlarsa çok daha güzel olacak inşallah. Bakalım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.